İşte Analiz programı olarak Malatya'da Diyet Malatya Sağlıklı Mutfağa konuk olduk ve yanımızda Cenap Bey var. Cenap Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Cenap Kocatürk. Diyet Malatya Sağlıklı Mutfak İşletmesi'nin kurucusu ve kurucu müdürüyüm. Evliyim, iki çocuk babasıyım, kırk yaşındayım. Yaklaşık bir yıldır bu sektörde, bu alanda Malatya'da Malatyalılara hizmet veriyoruz.
Firmanızın kuruluş hikayesinden bahseder misiniz?
Malatya malumunuz sağlıklı beslenme konusunda daha hassasiyetleri olmayan ve daha rahat, daha özgür beslenen bir toplumuz biz. Bu bağlamda baktığınız takdirde sağlıklı beslenmede ve insanların sağlıklı beslenme trendinde farklı bir bakış açısı getirip bunu yaşam felsefesi, yaşama biçimi haline getirmelerini sağlamaya çalışıyoruz. Diyetten mantığımız sadece tek başına zayıflamak değil. Malumunuz insanlar genelde diyeti zayıflamak olarak görüyorlar. Ancak biz diyeti sağlıklı ve doğru beslenme olarak tanımlıyoruz.
Kalite politikanızı anlatır mısınız?
Ürünlerimiz günlük olarak taze bir şekilde yapılır. Mamullerimizin tamamı yerinden yöresinden hizmetiyle, mantığıyla belli bölgelerden alınır. Mutfağımızda zeytinyağı dışında yağ kullanmamaktayız. Soğuk sıkım zeytinyağları kullanıyoruz. İncirimiz Ege bölgesinden, zeytinimiz, zeytinyağımız Ege bölgesinden, bademimiz, cevizimiz, dutumuz, Malatya'mız bu konuda çok zengindir. Malatya'dan temin edilir. Bunu yaparken aşçılarımız, şeflerimiz yetkin olarak kendileri pişirme sürelerini, pişirme kalitelerini, pişirme seviyelerini göz ardı etmeyerek, baz alarak ve o besin gruplarını, besin lezzetlerini, besin değerlerini kaçırmayacak şekilde hizmet verirler. Bunu yaparken yemeklerimizin içinin doğallığından ve organikliğinden bahsettik. Yemeklerimizin içi kadar dışı da doğal ve organiktir. Dışından kastımız kullandığımız tabaklardır. Tabaklarımız polipropilen dediğimiz antikanserojen, F D A onaylı beşinci sınıf diye addedilen kategoride yer alan tabak grubudur. Bu tabağın özelliği mikrodalgada ısıtma özelliklidir. Dolayısıyla insanlar gün içerisinde alıp besin soğusa bile tazeliğini dolapta kaldığı sürece korumaya devam eder. kırk sekiz saat süre içerisinde bunu mikrodalgada veya fırında yüz yirmi yüz otuz dereceye kadar ısıtıp taze bir şekilde tüketebilirler.
Cenap Bey'e teşekkür ediyor ve şimdi de mikrofonlarımızı Gülsüm Hanım'a çeviriyoruz. Gülsüm Hanım, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben diyetisyen Gülsüm Meryem Güngör, bir üniversitesinden beslenme ve diyetetik bölümünden mezunum. Şu anda bir üniversitesi beslenme ve diyetetik yüksek lisans öğrencisiyim. Aynı zamanda bu firmada diyetisyenlik hizmetlerine devam ediyorum.
Vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Birçok kronik rahatsızlığı olan kişilere, özellikle kilo problemi olan kişilere yardımcı oluyoruz. Onlara uygun menüler planlanıyor.
Ve o çerçevede ilerliyoruz. Kişilerde oluşturduğumuz beden kütle indeksleri ve analizlerinin sonucunda kişilerin ön yargılarını kırarak aslında her gün yiyerek zayıfladıklarını gösteriyoruz. Yani bir günde bir kibrit kutusu peynir yerine çeçil peyniri, örgü peyniri, birçok peyniri ekleyebiliyoruz. Sebze yemeklerinin içerisine baktığımızda ise çok daha farklı sebze yemeklerinden mevsimine uygun, steril, günlük çıkarılmış sebzelerden ekleyerek bunları menülerine dahil ediyoruz. Onun dışında et yemeklerine baktığımızda ise sadece kişilerin ölçülerine göre, yani porsiyon ölçüleri hesaplandıktan sonra et yemeklerinin çeşitliliği açısından da özellikle yani kültürümüze ve gelenek göreneklerimize uygun olabilecek şekilde sürdürülebilir, uygulanabilir programlar oluşturuyoruz. Bu şekilde kişilerden de bize çok güzel geri dönüşler sağlanılıyor. Çok daha güzel sürdürülebilir ve uygulanabilir diyet programları oluşturmuş oluyoruz. Aslında şu ön yargıyı kırmış oluyoruz. Diyet demek aç kalmak değil. Diyet demek yiyerek zayıflamak demek. Diyet demek aslında sağlıklı bir beslenme programı ve yeterli ve dengeli beslenmedir aslında. Ee, biz bunu sağladıktan sonra kişilerdeki zaten bu ön yargı kendiliğinden zaman içerisinde kırılmış oluyor. Yoğun iş temposunda ve ayrıca kişilerin bugün ne yiyeceğim sorusunu aslında tamamen üzerlerinden almış oluyoruz ve tamamen Diyet Malatya olarak onların beslenmeyle ilgili bütün günlük kalorilerinin hesaplanmış bir şekilde kendi adreslerine teslim ediyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.